Altlı üstlü öptü hocam.
Göksu kız değil hocam, erkek.
Öpen erkek mi?
Evet erkek.
Hocam erkek nasıl görmüyorsunuz?
O zaman beni öpebilir, bir sakıncası yok hocam.
Gözlüğü var, sakalı var.
Peki hocam, çok önemli bir soruya geldi sıra. Erkek erkeğe öpüşmek günah mıdır?
Dinen haramdır.
Hocam tabii de Lut kavmi falan o zamanlar yasaklanmadı mı?
Yani o yüzden bir kavim, e, Lorenzo hoş geldin kardeşim. O yüzden Allah Teala Kur'an'da bu konuyla alakalı onlar helak oldular.
Arkadaşlar şaka mısınız? yüz kişi var, çiftleyen yok.
Lanetlik oldu arkadaşlar. Ana bu kimdi böyle? Kızım sen arkadaşın bunlar.
Hayır hocam, e, galiba o siz, size e, ö- size hediye atmak istemiş. Ben tanımıyorum.
Gürsel,
Sizin destekçiniz hocam.
Hadi dört tane gül.
teşekkür ederim. Allah razı olsun.
bin yedi yüz kişiden çıkmayacaktı yani iki tane gül.
Nursel Yalçın, Allah razı olsun kardeşim.
Hocamla gene sıralamaya oynuyor.
Teşekkür ederim.
Hadi bir tane daha. Yes.
İki günden sonra <laughs> hocamız Kur'an'ı unuttu.
Hadi hata geçti bizim chat.
Hadi bizim chatle bir hata geçsin ya.
Hocam bizimkiler vurur değil mi? Bizimkiler büyük vurur.
Şevket, teşekkür ederim kardeşim.
Haydi iki çarpı
Ararat,
Bizimkiler büyük vurur.
yürüyün.
Allah razı olsun.
Haydi Barış patlat.
İki katı chat, iki katı.
Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
İki katı hocamıza bak.
Çok sağ olun.
<laughs>
Hocaya bak üç bin K yaptı ayol.
Ana,
Hoca bizi geçiyor vallahi maşallah.
Hoca
arkadaşlar beni mahcup ettiniz.
Hocam maşallah.
TikTok video.
Ya, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şevket abi, Allah razı olsun kardeşim.
İki katı.
Teşekkür ederim.
Fordon City. Ya teşekkür ederim.
O kordon sütü mü diyor?
Fordon City ya. Fordon City.
Ha.
Kordon.
Ay zinde enerji teşekkür ederim. Evet hocam.
Zeliş öyle bir sö- söylüyor ki sanki kordon gibi.
Hocam biz sizle aynı takım olduğumuz için bu.
<laughs> Ben de öyle anlıyorum.
Beğendim. Çok yakıştı hocam.
Ben de hep öyle anlıyorum onu. Hocam, vallahi üç bin K aldınız hocam.
Fordon. Fordon.
Aşkınla yak kül et beni.